Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta Skyblock oynuyoruz. Skyblock bilenler vardır bence.
Skyblock, Sky, Sky.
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 Skyblock daha mantıklı la.
Sky.
Skyblock.
Ha.
Sky.
Ha ha hayır.
Ama bence Scar daha mantıklı.
Bence Sky daha mantıklı. Bu bir seri olacak. Skyblock'ta bölüm bölüm gelecek.
Seri.
Neyse hadi gidelim.
Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu başlatıyoruz.
Hadi bakalım. Ha.
Böyle başlama yeri var. Şurada ayarlar falan var. Hiç dokunmadan direkt başlıyor.
Ben doğar doğmaz iki oldu canım. Tamam dedik kıralım. Gel zekalı.
Tabelayı ben atıyorum ya. Az kalsın aşağı düşüyordum ya. Arkadaşlar siz de oynamak isterseniz Minecraft P'yi yükleyin. Minecraft P.
Paralı.
Minecraft P yazın arkadaşlar. Minecraft P ücretsiz. Ama arkadaşlar şu bizim oynadığımız Minecraft P var.
Hayır. Hayır, Minecraft
Sizde de bu paralı Minecraft varsa söylüyorum.
Minecraft
Minecraft P ustasını yükleyin arkadaşlar. Google Play'dan Play Store'dan Google Play ne? Play Store'dan yükleyin arkadaşlar.
Bildirim geldi.
Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Sonra S yazın. Sonra arkadaşlar en birincisini yükleyin. P ustasını yükleyin. Böyle bir tane kazma işareti var. Onu yükleyin arkadaşlar. Yükledikten sonra arkadaşlar yazın aramaya S K Y B L O C K
Anladım. Skyblock TK'ye
S K Y B. Sonra arkadaşlar altına GZ blok yazıyor. Biraz alta inin. Alta inin bayağı. Altta isimleri var. Bunun ismi de GZ Star Block.
Skyblock.
Sky Block.
Oha.
Zaten arkadaşlar ölünce veya aşağı atlayınca eşyalarınız gitmiyor.
Aa.
Bunu söyleyeyim.
Tamam, bana girdi.
Ne oldu? Ne oldu? Öyle mi? Arkadaşım çok yaşa. Arkadaşımın oyunu bug'a giriyor arkadaşlar ya.
Ben Skyblock çekmekten vazgeçtim çünkü bu ikide bir bug'a giriyor. Ben gideceğim Survivor çekeceğim.
Survivor mı?
Ha.
Ha, tamam. Sonra ben de bu videodan sonra ben de Survivor çekerim. Video Survivor ama değil mi?
Evet, video için hazırladım Survivor dünya.
Ben de iki tane yapacağım. Birisi video survivor, bir de normal survivor.
Ya ben normal yaptım, evler yaptım, tarla yaptım, meşale yaptım, at buldum, zırh buldum, bir sürü şey buldum.
Biliyorum. Biliyorum.
Arkadaşlara söylüyorum bunu. Senin bildiğini biliyorum.
Ha, bende de aynıları var.
Sen ama yaratıcı da yaptın. Kaka, seninki niye hiç baka girmiyor ya?
Vallahi ona ben de anlamadım.
Kırmaya çalışıyorum, çıkmıyor. Mal ya.
<laughs> Dört tane vardı ama ya.
Boş ver, onu yine oduna çevirebilirsin. Ya yine 4.
Yok, ilk önce şey yapacaktık değil mi?
<laughs> Kankam kafayı yedi.
Vallahi ya. Ama benim hiç çubuğum yok. İki tane yaparsak yeterli aslında.
4 dedi.
Ama 3 4 tane oldu. Kendisi direkt 4 tane yaptı.
Ben yeni dünya oluşturacağım. Onu sildim.
Video survivor mı?
He.
Niye?
Ben şey.
Lan taşım lava gitti lan. Arkadaşlar bu da direkt oyunu açtığın zaman bedavadan oluyor. Los. Ya gide bir lava gidiyor. Allah.
Bu da ne değişik ya. Ya ben alamıyorum. Bir tane taş var. Hatta alamıyorum.
Ama aslında arkadaşlar
Ana benim bir tane Survivor'ım vardı normalde. Onda benim lavım da var, suyum da var. Bunu yapıp bedavaya hiçbir yere gitmeden taşınabilirim.
bir şey anlamadım.
Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar videoya abone olun.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. İlk 10 dakikada arkadaşlar.
Kaç dakika oldu?
İlk arkadaş video bitince ölüyorum lan. Ben de karakter hareket etmiyor.
Çocuk
Söndü sonra da bindim ya. Şey oldu. Arkadaşlar video bittikten sonra 10 dakika sonra yorum
ya çekil de.
yapanlara arkadaşlar
1 milyon tane Robux veriyor Roblox'ta.
cevap veriyorum. Bir de kalp atıyorum. Bismillah, Enderman geldi lan. Bismillah.
Robux'umuz yok.
Bizim daha Robux'umuz yok. Yok.
Ben bunu takmak istiyorum.
Bir videoya 10 dakika 11 dakika olur. Dediğim biraz olur. <laughs>
Hayır.
Videodayım. Bir dakika. Arkadaşlar devam. Şimdi neden taş kırdığımı hiç bilmiyorum ben de.
Taş yapıyorduk.
Niye?
Taş verseydi. Minecraft'ta ilk başta taş kırmalıyım.
Biraz da su tarafında. Ben bunu açmayı unuttum arkadaşlar.
O ne?
Sandık.
Kendini çok kaptırdı.
Bu ip ne alaka?
İp mi hakikaten ne alaka?
Çarpı. Ne yazıyor?
Bakalım
Map. Ne yazıyor lan burada?
Hile kullanmayın falan falan filan.
Bu arkadaşlar seri olarak gelecek. <laughs>
Sen kır o zaman.
Arkadaşlar arkadaşım yüzüne giriyor, sessiz olmam lazım.
Abi bir şey mi?
Evet arkadaşlar geldim.
Yusuf da geldi sanırım.
Oh.
Yalı yağlı Yusuf.
<laughs>
Minecraft Skyblock çekip. Ben de Minecraft Skyblock çekecektim. Çekemedim. Çünkü oyun bağlandı.
Hayır arkadaşlar öldüm.
Kırıyorum, hiçbir şey çıkmıyor. Kırılıyor ama ekrana gelmiyor. Nasıl oluyor?
Aynen. Zaten benimki bug oldu. Bug oldu.
Ben
Aa, ölüyorum. Ya ne zormuş şu taş kırma ya.
6 tane yapayım mı?
Yetmez. Tamam.
Oyunun sesini kısmadığı için sesim geliyor. Bana yapmadı sesi.
Arkadaşlar. Kıstım oyunun sesini. Özür dilerim. Kısmayı unutmuşum. Hiçbir zaman unutmuyordum ama bu sefer unutmuşum arkadaşlar. Pardon.
Oyun oynarken oyunun sesini kısacaksın. Kısmazsan Görmüyor. Kulaklık takıyor kalıyor.
Biliyorum. Ya ben taşın içinde kalıyorum.
Kanka taşın içinde kalmış ya.
Kalıyorum zıplamazsa. 30 olsun bırakacağım.
Ya hep bildirim geliyor. Niye geldi?
Sen de herkesin zilini şey yapma. Şey yapma çanını. Açma Allah Allah.
Ondan değil la.
Anam 32.
Hani.
32 olmuş. Dalmışım.
Aa, ya bir çocuğu kaldı. Ben daha taş kazmaya bile gitmedim la.
Nere olsun?
Bu kadar yeter bence.
En yakın yer nere?
Al taşını alayım. Nereye?
Buraya. En yakın yer buraya. Değil mi? Değil mi kanka?
Güzel bir susun.
Buraya değil mi? En yakın yer.
Orada değil. Ben şuraya geçtim. Şu tavşanlı yeri.
Oraya mı geldin sen? Ya tavşanlar çok yaramaz ya.
Ben ilk başta Aynen.
Hiç yerimize şey yapamıyoruz değil mi?
He, tavşanlar öyle mi?
En yakın yer orası mı?
Bura.
Tamam. Çünkü boşuna taşı kullanmayayım.
Ben hiçbir şey yapmadan direkt taşları
Kanka acaba sandıktan ne çıkacak?
ben
Ne çıkacak?
ne çıkacak sana soruyorum.
Ben ne bileyim.
Aa, biraz arkadaşlar bilen. Bu arada bir espri olacak.
Ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı?
Crafting table kullanayım.
<gasps> Dünyanın kötü şeyi. Arkadaşlar şu an ben de gidiyorum.
Burası nasıl bir adada doğdu? Survivor mı?
Aa taşım yetmeyecek.
Survivor mı çekiyorlar?
Bilmem.
Neden adadayım? Adalar var. Ada ada. Burası ünlüler, orası ünlüler.
<laughs>
<laughs> Burada da köpek kalıyor.
Yok yetmeyecek taş.
Niye?
Bak.
Kaç tane yok da orada. Doldurmayın.
Tahtam var. 3 tane. 3 de pek bir işe yaramaz.
Zarar.
Ama belki onlara da ihtiyacım. Baksana yaramaz bir şey. 3 tane. Ne oluyor lan, ben bir şey yapmıyorum ha. Arkadaşlar.
Aa, düştü.
Ne. Anam düşüyor, aman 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 aman.
Düştü.
<laughs> Düştüm ya. Hoş. Ben niye gidip burada doğuyorum ya?
Hoş.
Spawn point'imi başka yere mi çekeyim?
Bilmiyorum.
Ama ileri etkinleştirmedim. Boş ver.
Aha koyun gördüm. Ben koyun gördüğümü dayanamam. Gidip avlamak isterim. Çünkü yatağa ihtiyaç. Koyun beni bekle.
Taş kırmak bizim işimizde.
Taşı yaramazsa kıramayız ama taş
Baba mı? Baba mı?
Aklıma kafiye olarak bir baba geldi. Tavuk da varmış la burada.
Oyun kasıyor biraz da.
Tavuğu öldürelim.
Bıyım.
Nereye gidiyorsun? Bücür. Bücür gel, senin yemeğe ihtiyacım. Yemeğe ihtiyacım var, ben seni yiyeceğim. Tamam, tavuğun etini aldım. Bir tavuk daha koyun değil miydi la onlar? Tavuk çıktı.
Arkadaşlar ben konuşmuyorum. Neden konuşmuyorum bilmiyorum. Videoda olduğumu unuttum çünkü. Aa, yanıyordum, ölüyordum. Çünkü videoda olduğumu unuttum.
Aga ya.
Heh. Bir tane lava düştü.
Yok.
Bir tane daha düştü. Yok.
Ben yanlış adaya mı geldim? Burada koyun yok muydu? Yokmuş.
Sen nereye gidiyorsun? Ana arkadaşlar. Yeter bu kadar galiba. İnşallah düşmem. Düşmem, düşmeyeceğim, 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 düşmeyeceğim. Düşmedim.
Ben bu Survivor'ı ne yapayım ya? Ne yapayım işte.
Niye ki?
Bu ne ya?
Ne oldu?
Ada ada. Köprü mü yapayım illa?
<laughs>
Taş kırmak için suyun altına inmem gerekiyor. Suyun altında da taşı kırana kadar ölüyorum.
Hop geldim. Tam yetti ha.
Durun bir tane.
Tavşancık. Ya çıka çıka bunlar çıktı ya. <laughs>
Neyse dur bari bir tane balta yapayım da ağaçları daha hızlı kasayım.
Başka bir şey var yok mu?
Bir şey yok çünkü.
İki tane tavşan varmış bu arada.
Bir tane varmış. Onu senin yanına, onların yanına gittim mi atlıyor.
Diğeri öldü.
Biz bir kere Skyblock Neyi?
Nasıl dikkatini çekebilirim bunu? Tavşan.
Avuçla.
Havuç. Havucum yok benim.
Tabii ki. Şimdi tavuğun yaptı mı bunlar da yapacak. Aa, gece oluyor, gece oluyor. Gece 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 gece.
Babaanne bir. Ne videolar bir şey yap. Konuşmayın. Videomda konuşmayın. Anam bir tane boşa git. Kanka gece elektrikler gitmiş.
Evet.
Gece. Aha galiba. Abim öyle dedi. Hop.
Ya ben nasıl yakaladım? Evet, tamam.
Canavarlar gelip öldüm.
Kanka taktik bu. Böyle yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun?
Böyle yapıyorum. Hiç hareket etmeden direkt taşlar bana geliyor.
Ha. O taktiği ben bulmuştum.
Yeah.
Senden önce. Onu senden önce ben yapmıştım. Sana söylemeden önce o geziyi çıkardı, ben o taktiği buldum.
Ölelim ölelim. Çok güzel ölelim. Ölmek bizim işimiz.
8 dakika olmuş lan. Ne ara 8 dakika oldu?
Benimki. Oha, benimki 16 dakika olmuş arkadaşlar. Bu seri olacaktır.
Seri olacak. 10 dakikalık seri.
Ben istediğim kadar çekebiliyorum.
Ben çekemiyorum. Ben 10 dakikayı geçtim mi?
Steve dünyanın dışına düştü yazdı. Öldüm ya.
Ben artık 10 dakikalık video değil de 10 dakikalık video sınırına geçtim mi artık? Telefon numarası çıkmıyor. Benim telefon numaram yok. Telefonum tam telefon numaram.
Vallahi kendine ait.
Zombi geliyor.
Düşüyorum.
Ya
Of ya. Öyle bir tane koyduracağım. Mısınız? Ha, şimdi.
kanka benim böyle oldu. Kanka benim böyle oldu.
Ne?
Kimse kalmıyorum ben evlerine çıkıyorum. Bunlar için.
Bir dakika bir bakayım.
Varsayılan sıfırla diyorum. Sıfırlamıyor.
Ana kankam. Ne oldu?
Siz de görüyorsunuz.
Ana ne oldu lan?
Neyse. Kendinize iyi bakmayın.
Yok ya, bakın bakın arkadaşlar. Size ona bakmayın nasıl? Ona bakmayın nasıl?
Bana bakın, bana.
Ya ne oluyor?
Neyse, kanalıma abone olup video like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bla bla bla. Bildirimleri de açın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi ben de
Keşke hiç
niye ki? Şimdi ben de öldüm arkadaşlar. Bir dakika.
Conference çekeceğim dedim. Çekemedim.
Lan düştüm. Düştüm arkadaşlar. Görüyor musunuz benim salaklığımı?
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. 18 dakikalık video oldu. Skyblock çektik. Bu seri haline gelecektir arkadaşlar. Yarın başka video atacağım. Ondan sonra gün belki yine Skyblock atarım. Bilemiyorum. Bazenleri arkadaşlar hiç atamıyorum. Bayağı haftalarca atamıyorum. Çünkü bu şeyler kayboluyor arkadaşlar. O yüzden bazen de hiç atamıyorum. Deniyorum, deniyorum, kayboluyor. Olsun, o yüzden haftalarca atamıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video bittikten sonra arkadaşlar, şimdi videoyu bitireceğim ya. 10 dakika, 10 dakika içinde arkadaşlar yorum yapanlara kalp atacağım ve şey yapacağım, cevap vereceğim.
Ve üçüncü videomda yükleniyor.
Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Oha, az